Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. 31. ünitemiz olan MEZİD BABLAR VE ÖZELLİKLERİ başlıklı ünitedeyiz. Ve burada kitabımız bu üniteyi 3 başlığa bölmüş ve bu babların özelliklerini ve manalarını bize öğretmeye çalışıyor. Birinci bölümde arkadaşlar sülasi mezid rubaileri görüyoruz. Ef'ale yuf'ilu if'alden ekrame fiil gelmiş. Fa'ale yuf'ilu tef'ilden sekkete fiili gelmiş. Fa'ale yuf'ilu mufa'aletünden nakaşa yunakişu münakaşetun gelmiş. Peki bunlar ne anlama geliyor? Ekrame yani ef'ale yuf'ulu if'al babı ile tef'il babı ikisi de sülasi mezid rubaidir. Bunlar fiile artı bir mef'ul aldırır. Yani sıfır mef'ul alıyorsa fiil bir alır. Bir alıyorsa iki alır, iki alıyorsa üç alır. Üçten fazla mef'ul alabilme Arapçada yoktur. Türkçe'de birden başka mef'ul alamaz fiiller. Arapçada ise üçten fazla fiil mef'ul bih alamaz fiiller. Peki ekrame ile sekketenin özelliği ne? İkisinin de özelliği artı bir mef'ul aldırmak. Mesela Ahmet çıktı dediğinizde mef'ul almıyor bile. Ama Ahmet Mehmet'i çıkardı dediğinizde Mehmet'i bir mef'ul alabiliyor çıkardıya döndürdüğünüz için. Bu konu Türkçe'de fiillerde çatı olarak gördüğümüz konulara ilintilidir. Yani bir 30. ünitemiz de aynı, bu ünitemiz de aynı arkadaşlar. Fiildeki çatı meselesi. Demek ki if'al babı ile tef'il babı artı bir mef'ul vermeye yarıyor. Bakın kerume iyilik etti, ekrame ikram etti. Sekete sustu, sekkete susturdu arkadaşlar. Ama rubai bablardan mufaaletun babı işteşlik belirtiyor. Mesela katele öldürdü, katele karşılıklı öldürdü. Buna savaştı diye söylüyoruz. Darabe vurdu, efendim darabe vuruştu yani dövüştü anlamına geliyor arkadaşlar. İşteşlik. Nitekim nakaşaya tartıştı diye karşılıklı bir şeyler söylemeye tartıştı olarak ifade etmiş. Gelelim inkesaral bab. İnfial babı arkadaşlar meçhullük bildirir. Kesara kırdı. İnkesara kırıldı. Neşara yaydı. İnteşara yayıldı. Mesela temezzaka. Mezaka parçaladı. Temezzaka parçalandı anlamına geliyor arkadaşlar. Yine ne var? Bir meçhullük var. İhvarra'da ise dönüşlülük var arkadaşlar. Hadura mesela yeşil oldu anlamında. İhvarra yeşerdi anlamında. Ve bir dönüşlük ifade ediyor. Ne demek dönüşlülük? Arapçası buna mutabaat. Yani yapanla yapılan, bir eylemi yapanla o eylemden etkilenen aynı kişiler. Mesela biz buna çok güzel bir örnek veriyoruz. Tarandı diye. Mesela bir elime tarağı alıyorum.
Başlayalım taramaya. Tarayan kim? Benim. Peki taradığım kişi kim? O da benim. İşte burada dönüşlük. Arapçasıyla mutavaat diyoruz arkadaşlar. İhbarra da dönüşlük belirten, mutavaat belirten bir fiil. Temazaha ise rubai, sülasinin mezidi rubaideki işteşlik bildiren mufaale babının arkadaşlar mübalağası. Tefaale yetefaalu tefaalun temazaha. Mazaha desek şakalaştı olur. Temazaha desek çok şakalaştı olur arkadaşlar. Devam edelim 3. bölüme. İstağfera, istef'ale babı biliyorsunuz bu. Ve istek belirtir. Gafera bağışladı. İstağfera bağışlanmak istedi anlamına geliyor arkadaşlar. İclevvede bir hızlılık belirtiyor arkadaşlar. Ve bu fiil celeveden türemiş. Sülasinin mezidi südasisi ve bir şeyin hızlı olduğunu belirtiyor arkadaşlar. İhtevdebe ise yine dönüşlük belirten bir fiil. Bu aslında HDB idi. Kambur oldu. İhtevdebe kamburlaştı. Kendi kendine dönüşlük belirttiğini ifade ediyor. İhmarra ise arkadaşlar sülasi mezid humasi olan ihdarra örneğini verdiği if'ilal babının şeyi ne o? Mübalağası. İhmarra. İhmarra kırmızı oldu. Humasi. İhmarra kıpkırmızı oldu anlamına geliyor arkadaşlar bu babımız. Ve arka tarafı çeviriyoruz. Hemen hemen babları anlattık aslında ama burada da görüyorsunuz arkadaşlar 134. sayfada 1. bölümde ef'ale yuf'ilu if'al kitabımıza da bakın okursunuz burayı. İf'al babının artı bir mef'ul verdiğini söylemiş. İkiye bakalım. Tef'il babında da yine aynı şekilde artı bir mef'ul verdiğini söylemiş. Peki ikisi de aynı mı? Hayır. %100 aynı değil. Birincisi if'al babı bir şeyin olduğunu belirtiyor. Tef'il babı ise çok olduğunu belirtiyor. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de enzele ve nezzele fiilleri vardır. Enzele bir kez indirmeyi, nezzele ise defalarca indirmeyi anlatır arkadaşlar. Üçüncü bölüme geldiğimizde faale yufale mufaaletün işteşlik karşılıklı bir şey yapmayı belirttiğini söylemiştik. Mezid humasiye geçelim. İnfial babı meçhuliyet verir demiştik. Kesera kırdı, inkesera kırıldı. İki de iftial babı Ne demiştik? Genellikle mutabaat, yani yapanla yapılanın aynı olduğu anlamına gelir demiştik. Cema'a topladı, ictema'a toplandı. Toplanan kişilerle bu eylemle etkilenen kişiler aynı kişiler. Toplanıyorlar, eylemi yapanlar onlar. Toplanan kişiler de aynı kişiler oluyorlar arkadaşlar. İf'alle yef'allu if'ilal dedik arkadaşlar. Ne diyor burada? Renk ve özürlerin mübalağalı bir şekilde hamura dedik, kızıl, kırmızı oldu. İhmarra kızardı. İhmarra kıpkırmızı oldu demiştik arkadaşlar. <coughs> Mübalağalı anlatım ifade ediyor demiştik. 135. sayfaya geçiyoruz. Tefa'ale yetefa'alu tefa'ul dönüşlük belirtir demiştik arkadaşlar. Mezaka parçaladı ama temezzaka parçalandı anlamına göre kendi kendine oldu ve dönüşlük belirtiyor demiştik. 5. Tefaale az önce de söylemiştik. Rubailerdeki 3. bab vardı yani sülasi mezit rubailerdeki mufaale babının efendim şeyini mübalağasını belirtir. Bir tane daha anlam vardır. Mış gibi yapmak. Mesela cehileden tecahele derseniz cahilmiş gibi davranmak. Temarada derseniz hasta gibi davranmak anlamına gelir. Nitekim Peygamberimizin la temaradu fetemradu hadisi de bu babdandır. Hastaymış gibi yapmayın la temaradu fetemradu, yoksa hasta olursunuz dediği gibi arkadaşlar. Yani bu bab hem Rubai'deki o mufaale babının efendim mübalağası hem de mış gibi yapmak anlamına geliyor. Südasilere geçiyoruz. Südasilerde ne demiştik? İstifal babı bir şey istemeyi ifade ediyor. İf'iv'al babı ise arkadaşlar yine mübalağa manası veriyordu. Mesela aşubeden yeşil oldudan i'şevşebe yaptığımız zaman yemyeşil oldu, yeşerdi anlam veriyordu arkadaşlar. İf'avvele yef'avvele if'ivval babı yine abartma kazandırıyor. İşte hızla yürüdü demiştik. İclivvaz olarak konuşmuştuk az önce. Dördüncü olarak da if'alle yine if'alle yef'alle if'ilal babının humasideki o ihmarra babının da mübalağasını ifade ediyordu. Rubai mücerret ve mezit fiiller demiş arkadaşlar. Burada evet faale yufailu mufaaletun babını söylemiş. Ne demiş? Çoğu geçişlidir. Yani müteaddi diyoruz biz buna Arapçada arkadaşlar. Sonra arkada ikinci 136. sayfada ikinci maddede tefaalele sadece humasileri vermiş, südasileri vermemiş. Tefaalele yetefaalelu tefaalelun diyor ki Dönüşlük ifade etmektedir. Mesela zelzele sarstı, tezelzele sarsıldı, deprem oldu anlamına geliyor diyoruz arkadaşlar. 136. sayfada aşağı tarafta örnekler var. Onları da yapmaya çalışalım. Men esra'a fil ameli lem ye'men mine zeleli. Esra'a sülasi mezid rubainin if'al babı. Ye'men, emine ye'menüden konuşmuştuk. Sülasi mücerred 5. bab demiştik. İkfeherra, if'alelle, yef'alillu, if'illalun arkadaşlar. Rubai mezid südasi if'illal babı demiştik arkadaşlar. İrcahanne yine racaha ikfeherrati semâ'u ircahannel mataru itmaenne gibi if'alelle yef'alillu if'illalun babı rubai mezid südasi. El akilu men iştegale bi, sanki bunları yaptık mı az önce? Geçti bunlar değil mi? Tefaduru rical bil amal geçmişti. İgravraka. Evet, if'al ale babı arkadaşlar. Sülasi mezid südasi if'al babı. El mu'minu bid dumu'i haşyeten min rabbihi. Halikin nase halaka yuhaliku halik arkadaşlar bu. Halikin nase halik mufaale babı. Sülasi mezid efendim rubai. Men radiye radiye yerza kesru fethun sülasi mücerred. 5. bab kefkefe faaleletün babı rubai mücerred. Men kaddeme hayran. Kaddeme yukaddimu takdim tef'il babı arkadaşlar. Sülasi mezid rubai. Hayran cena yecni fethu kesru sülasi mücerred 5. bab. İstağfara sülasi mezid südasi istif'al babı. İnnehu kâne sülasi mücerred 1. bab diyor ve böylece bu üniteyi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.